Biraz yüz verdim diye havalara girmezsen, biraz yüz verdim diye havalara girmezsen, henüz aşık olmadım, hoşlanıyorum senden. Henüz aşık olmadım, hoşlanıyorum senden. Seviyorum diye bir söz söyle, duydun mu benden? Seviyorum diye bir
Merhaba sevgili sevgisizler. Ben Barış Akkaya. Biraz aradan sonra tekrardan yeni bir şeye hoş geldiniz. Biraz ara verdik ki özleşelim. Böyle değer, kıymet bilin. Ne bileyim, az kendinizi toparlayın, hani bir çeki düzen verin. Böyle bir şey yapın ya, silkelenin bir. Ne ya bu hani rahatlık falan. Tabii böyle değil. Şey, ihmal etmeyi sevdiğim bir şey değil. Fakat bazen kendimi ihmal ettiğim zaman dilimleri olunca dolayısıyla şey de benimle beraber ihmal olmuş oluyor. Tabii bu bir ihmal. İptal değil. Devam edeceğiz yani. Yine de bu uzun süreli aradan dolayı özür dilerim. Bu şey sadece benim şeyim değil. Bu şey hepimizin şeyi. Bencillik yapmıyoruz. Öyle herkes kendi şeyi var. Herkesin şeyi kendine demiyoruz yani.
Çok fazla şey dedim. Bir daha şey dersem dediğim anda bölüm biter. Artık giriş faslını yaptığımıza göre bölüme başlayabiliriz. Yine önümde böyle bahsedeceğim, konuşacağım bir sürü not var ama o notları böyle her hafta doldura doldura gidiyorum. Bölüme bir başlıyorum. Alakası yok. Notlar yine elimde. Aklıma bir şey geliyor. Oradan bir başlıyorum. Bir bakıyorum bölüm bitmiş. Bitmiş ya. Bir de buradan bir kesin bilgi daha paylaşayım. Arkadaşlar, Eto bitmiş. Eto transferi bitmiş, yoldaymış. Eto bitmiş. Bir gün Samuel Eto'yu mu alsak ya konuk? Hiç konuk almadık ama Eto ile açılabilir program. O adama çok yüklendiler ya dışarıda. Irkçılıktan falan. Hadi size ortamlarda satılacak bilgin evinden bir bilgi vereyim. Eto'yu daha çok Barcelona'yla, Inter'le falan biliyoruz ama aslında Real Madrid kökenli bir oyuncu. Gözlerinizi kapatın ve Eto'yu Real Madrid formasının içinde hayal edin. Bence öyle de güzel bir kariyeri olurmuş. Böyle geçen gün bakkala gideyim dedim. Dedim bakkaldan bir asma yaprağı alayım. Ben peyderpey asma yaprağı alırım. Dedim bakkala asma yaprağı var mı? Evet var dedi. Ama şöyle bir gözünü belertti, dedi ki ama yeni astık. O yeni astık deyince ben de demek ki yeni asılan asma yaprağı alınmaz diye dedim tamam abi ben sonra geleyim. Sonra dedim ki Bir manava sorayım asma yaprağı var mı diye. Manava gittim. Dedim ki abi asma yaprağı var mı? Dedi ki var. Dedim abi yeni asılmış asma yaprağı mı? Dedi yok. Asıldı ama asılalı çok oldu. Üzerinden vakit geçti. Dedim demek ki asma yaprağının asıldıktan sonra üstünden vakit geçileni makbul. Manavcı öyle bir tavır takındı. Manav daha doğrusu. Dedim abi bana o zaman asma yaprağı ver. Dedi ki vereyim ama adı üstünde asma yaprağı. Dedim abi bizim gözümüz sizin işiniz, sizin işinizde bizim gözümüz yok. Hani biz assak da sizin gibi asamayız. Asılmışı da sizde varken dedim sizden alayım. O zaman dedi tamam. Dedi ne kadar alacaksın? Ben dedim ki sizde ne kadar asılmışından var. Ama yeni asılmış değil. Tabii bu benim ilk asma yaprağı alışım olduğu için biraz tedariksizim ve biraz cahilim. Var ya dedi, 4-5 küp yeni asılmamış. Dedim bana bir küpün 4'te 3'ünü verir misin? Dedi aman dikkat bak bu direkt Erbaa asma yaprağı. Dedim abi Erbaa neresi? Dedi Erbaa değil, Erbaa. Tokat Erbaa. Sonunda 2 A var.
Dedim abi ama Türkçe'de 2A, daha doğrusu iki ünlü harf yan yana gelemez. Dedi ki erbaa zaten Arapça 4 demek. Türkçe bir kelime değil. Onun için gelebilir. Adam hem genel kültürlü hem de yeni asılmamış asma yaprağı satıyor. Dedim vay be. Abi dedim o zaman bir küpün 4'te 3'ünü değil, bir küpün birde birini ver bana. Tamam dedi. Aldı, tarttı küpü. Dedim abi borcum ne kadar? Dedi ki 1,5 milyon euro. Dedim abi bu neden böyle oldu? Hani biz 300-500 bin euroya alabiliyorduk. Dedi ki birincisi bu Erbaa'nın. İkincisi de yeni gelen dalgalanmalardan sonra böyle oldu dedi. Abi dedim bende o kadar para yok şu an. Biraz nakit para artı holosko versem dedim. Adam durdu, döndü. Dedi ki eto yok mu? Dedim abi maalesef eto bitmiş. Geç kaldık uçakta dedim. Eto'yu bitirmişler ya dedim. Durdu, düşündü. Dedi ki o zaman şey.
Biraz yüz verdim diye havalara girmezsen, biraz yüz verdim diye havalara girmezsen, henüz aşık olmadım, hoşlanıyorum senden. Henüz aşık olmadım, hoşlanıyorum senden. Seviyorum diye bir söz söyle, duydun mu benden? Seviyorum diye bir söz söyle, duydun mu benden? Allah yalanı sevmez, hoşlanıyorum senden. Allah yalanı sevmez, hoşlanıyorum senden.